Aa! Ne oluyor ya? Yuh, nereye geldim ben ya? Neymiş ki burası? Leyla! Leyla! Ah! Ay! Ay ne oluyor ya? Ay niye öyle olduk ya? Hey Allah'ım yine mi ya? Leyla! Leyla! Ey Allah'ım nereden geliyor? Leyla! Üf! Üf! Ay! Uf! Leyla! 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 Leyla!
Mecnun?
Dede. Dede sen ne yapıyorsun burada ya? Dede ben çok fena durumdayım ya. Ne yapsam ki acaba? Böyle çok fena durumda sıkışmış kalmış durumda sürekli Leyla'nın sesini duyuyorum. Beni çağırıyor böyle. Kız yardım mı istiyor acaba benden?
Ah be evladım, ah be evladım. Sen önce kendine yardım etsene. Şu gönlünün kapağını aç da biraz hava girsin içeri. Yoksa duyguların çürüyecek içeride. Sen de hiçbir işe yaramayan ruhsuz bir insana dönüşeceksin.
Ama işte ben hala seviyorum.
Biliyorum evladım, seviyorsun.
Ama bir başkasına da bazı hisler besliyorsun.
Kim? Ben. Yeah. Yeah. Olabilir mi öyle bir şey ya? Nereden çıkardın acaba şu anda onu?
Peki söyle bakalım o zaman. Niye o masal çiçeğini hala Leyla'ya götürmedin?
Aa, ben onu götürmemişim ya. Ben onu götürdüm sandım. Ben onu götürmemişim ya. Aa, ne saçma olmuş. Demek işim çıkmışsa benim.
Evladım, yaşlı bir bilgeyi kandırabilirsin ama kendini asla. Boşuna uğraşma. Senin kafan karma karışık. Bir labirente sıkışıp kalmışsın. Boşuna eziyet çektirme kendine. Uyan, bir çıkış yolu bul artık.
Yuh, ne soktum suratıma, dişim düşecek yemin ediyorum ya. Tamam. Bu sefer tamam değil mi? Oldu ben değil mi?